Arkadaşlar merhaba. Bu frekans on beş bin üç yüz elli kilohertz Türkiye'nin Sesi Radyosu'nun Avrupa'ya yönelik yayınının frekansı. Şu an e, Mersin'e bu kalitede gelebiliyor. Diğer yandan bir de Orta Doğu'ya yönelik olan frekansına baktım az önce. Onun yayını hiç gelmiyor. Onu da burada bakacağız. O on beş bin dört yüz seksen kilohertz o yayın. Bir de ona gidelim. on beş bin dört yüz seksen. İşte bu Irak, Suriye, Ürdün, Arap Yarımadası'na yönelik olan yayın ama şu an Mersin'de bu yayını alamıyoruz. on beş bin üç yüz elliye tekrar dönüyorum. Yayın kalitesi biliyorum, e, pek iyi değil, e, ama en azından tespit, e, amacıyla bu şekilde olduğunu teyit etmiş oldum. Teşekkür ediyorum.